Selamlar YouTube. Merhaba merhaba canlarım benim. Agalar on bir K Nekrote'ye girdim. Bu çarımın ee, nekrotiği bir tek in time değil ve şeyi çok düşük. Puanı çok düşük bu karakterin. Bunun puanını arttırmam lazım. Daha hiç artı on iki in time'ımız da olmadı. Ama artı on ikileri yapabilirim. Key bulmak lazım. Keyci bulmak lazım. O önemli olan. Şu elemanın sofrasından bir yiyek bayım. A takımı gelsin hemen diyen var. Oh, primar statım arttı. Hmm. Adam diyor ki şuradaki mobu diyor ben soteleyeceğim diyor. Sen de kalkanı al diyor. Bu arada ben de wrong build'im. Lan dayı adam anlatmasına rağmen o eşekler hiçbir şey anlamıyor. Yani kayveza mayveza hikaye. Ah neyse. Vallahi o kalkan olayı saçma bir olay ama yapacak bir şey yok. Adam al dediyse deneyek.
Five, four, three, two, one.
Tabi tabi çok beceriksiz insanlar olur. Bana nasıl bok atıyor görmüyor musun picoğlu piciler? Yılda ikinci oluyorum, birinci oluyorum.
And now you learn the true lesson of the void.
Adam diyor ki o diyor overheal atıyor diyor. Sote vermedi bu adam. Ananı sikeyim, ne oluyor? Korktum lan.
Dabbe geldi beyler. Ha, kalkan o işe yarıyor. Valla durup dururken arkamdaki tepsi düştü. O tepsi iki üç gündür orada yani. Dedim ne oluyor amına koyayım.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Bu haftanın afiksi ne? Aa. Bu haftanın afiksi çok boktan. Mızrağı niye almıyorsunuz oğlum? Salak mısınız?
Three, two, one. Dodge.
Güzel. İyi, iyi dojladı.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Three, two, one.
Bu haftanın afiksi çok problem beyler.
Dodge.
Bir afiksi sildik seriden. Alın şu worm'ü. O worm nasıl öyle küçücük hayvan nasıl öyle çok vurabiliyor ya? Ben anlamıyorum ha.
Three, two, one. Dodge.
Hmm, evet on ikide affix gelmiyor, o doğru. Bu arada ekip fena değil arkadaşlar. Şu ana kadar iyi gidiyoruz.
Three, two, one.
Bizim bu Unbound Changeling ne veriyor? Fiyatları güncellemeyi unuttum ben bu arada.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Dodge.
Bu moblar benim Z M'den niye çıkıyor ben onu anlamıyorum. Süremiz bu arada fena değil. O kalkan olayını öğrendiğim iyi oldu bu arada izleyici. O kalkan olayı iyiymiş abi. üç aylık sub oy çukur lava burst'ü etrafı
Targeted.
parlayınca iki at. Ha.
Inevitably, the void consumes
Affix.
Tam da iki daha fazla vuruyor dayı.
everything.
Ya parlayınca kest atmadan atıyor, direkt atıyor. Dediğin doğru da e, ben genelde şeye atıyorum ya. Topla baba. Topla oğlum, alsan şurayı hadi lan. Niye zaman kaybediyorsun? Çakal oğlu çakal. Oy üçe bak lan. dokuz yüz k koyuyor ha üç. üç de güzel vuruyormuş.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Ben bu kalabalıkta aradığım mobu seçemiyorum ya.
Birden fazla mob varsa dörde at hep. Dayı tamam da dört daha az vuruyor. Fakülteyi. dördü ben denedim, daha az vuruyor. Yani bak şöyle söyleyeyim, ben kelle mobu oynarım her zaman. Bak şu mesela kelle mob buradaki. Anladın mı? La oğlum Z'den çıktı. üç dakika var.
Inevitably, the void consumes everything.
B L'yi bu arada üçüncü boss'a yetiştirmek için mecbur burada e, büyük bir pull yapacağız. Bu arada big pull yapabilirler ya. Big pull'u tutabilirim ben bu çarla. Holy ile tutamam da bu çar tutar abi. Bak mesela burada şunu atalım abi. Abi bu çar dur. Ya bu e, bak altı yüz bin vuruyor kardeşim böyle iki yüz yirmi. Ya bak bu şekil dört yüz bin vuruyor. Bak yedi yüz bin koyuyor, görüyor musun? Onu yanlış biliyorsunuz arkadaşlar bence. Şu ikidekini de job diye vuruyor ya. Prokluyken basayım. Prok dediğin ne oluyor yani? Oğlum baksana yedi yüz bin sekiz yüz bin vuruyorum ha. Şuraya bak. Yani az buz bir damage vurmuyorum ha beyler.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Al abi mızrağı da. Valla şu ana kadar çok iyi geldik.
Şu nekrom abi kelle kelle moba vurursan kelle mob düşer. Hızlı düşer. Anlatabiliyor muyum? Kelle moba vuracaksın abi. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Benim çarın benim çarın manası bitmiyor artık. Al abi, al abi, al abi.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Keşke şurayı da alsaydı diyeceğim de bokunu çıkartırız. yirmi saniye var ya. Yüzdeyi de güzel doldurduk vallahi. dört yüz bin, sekiz yüz bin. Kritiğim yüksek ya beyler. Ayı gibi kritik atıyor bizim çar. yedi yüz bin. Oğlum bu Lava Burst yedi yüz sekiz yüz bin koyuyor ya. Abi bu skill iyi ya Lava Burst. Siz kötü mötü diyorsunuz ama
Inevitably, the
Affix.
iyi vuruyor bence.
void consumes everything.
Baksana abi, D P S'te tankı geçeceğim utanmasam.
Ads.
Beam.
Valla leblebi kırar gibi adamlar kesiyor abi boss'u. Of, cup diyor vuruyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Şimdi bim gelek.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Beam.
Amat öleceksin Amat. Ahmet'e bir koyuyorum iki buçuk üç milyon ya. Çiko yapıyor bu sefer. Kesti yavaş Çiko. Hangisinin kesti yavaş? Kestlerine ben baktım, süreler aynı baba. Onu yanlış biliyorsun sen. Kes süreleri aynı babacım. bir nokta sekiz saniye, bir nokta sekiz saniye aynı süre. Sürelerine falan ben baktım. Vurdukları demeçlere baktım. İkinci skill çok güzel vuruyor. Birinci dotu bıraktığın zaman. Yani sekiz yüz K koyuyor ama kritik vurmuyor. Kritik vurmuyor abi. Zaten şu kritik saydığı için kritik vurmuyor. Şu kritik vurursa güzel vuruyor. Yoksa kötü vuruyor.
Targeted.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Bak kelle moba vuracaksın abi. Kelle mob düşmesi lazım. Buradaki sıkıntı kelle mobun düşmemesi arkadaşlar. Bence dördü spamlamak çok saçma. dört ee, epitopu üç yüz dört yüz K bir damage vuruyor. Lan büyük pulla lan çocuk. Yalvardık büyük pulla diye be.
Inevitably, the
Bu arada çok güzel
Affix.
void consumes everything.
pullamamıza rağmen ölme.
Affix aç. Lan tank nasıl ölür? Beyler pistol valla tanka yazar beyler. Ama yine de time'ımız çok iyi. Key yanmaz. Key yanmaz. Ya tank sen nasıl ölüyorsun abi?
Targeted.
Ya artı iki olmazdı da. Artı iki olmazdı da bence çok iyi geliyorduk ya. Oğlum tam da tank tek yedi. Tek tek. Bence sırtını döndü o salak.
Inevitably, the
Affix.
Neyse wipe yemedik.
void consumes everything.
Wipe yemek de vardı. Wipe yemedik beyler. Ya wipe yesek daha kötüydü. Wipe yemedik çok şükür. Wipe yesek çok daha kötüydü hatta. Aslında son üç dakika kala B L kullanılabilir.
Targeted.
Tankın ölmesi kadar salakça bir olay yok. Ya buraya kadar çok güzel geldik. Bir de pulu da yedik yani ha. Pulun sonunda öldü adam beyler. Tam böyle pulun direnci kırıldı. Böyle yıkılacak. Orada öldü eşek herif. Bence var ya B L kullanılabilir diyeceğim de üçüncü boss'a B L'yi verdik mi tekte kes, kessek güzel olur ya.
Dodge.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Buralara bilerek yılanı kullanmıyorum. Yılanı kullanmak istememe sebebim şeyden kaynaklı.
Dodge.
Şimdi boss'ta gelirse şeyi koyarım, yılanı koyarım yere, keyfime bakarım. D P S çıkartırım diye kullanmıyorum.
Dodge.
Tabi tabi zıplayıp uzağa kaçsa mantıklıydı. Abi tankın tek yemesi kadar bu oyunda salak saçma bir olay yok. Tank tek yiyemez kardeşim ya. Sen tanksan tek yemeyeceksin abi.
Three, two, one.
Ya da tank oynamayacaksın.
Targeted. Three, two, one.
Bu arada beyler item level'ım arttıkça heal gücüm bayağı yükseliyor ha.
Three, two, one.
Ya bayağı bir fark görüyorum çarda. Şu ana kadar hiç zorlanmadım tutarken. Çok da büyük pulladık. Yani gayet büyük pullar atmamıza rağmen sıfır zorlanma.
Three, two, one.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Güzel. Affix'in burada gelmesi iyi oldu.
Three, two,
Gir abi tank. Aslında bir mana bassam iyiymiş. Yiyin. Stitchless'ı yiyin abi. Götünü parçalayın Stitchless'ın. Eşek oğlu eşek seni. Oğlum on dakika var. Bak hele. Şakasız artı iki kaçmış ha beyler. Şakasız. Şakasız artı ikiyi kaçırmışız ha. Artı iki gelirmiş. Time was over diyor. Niye oğlum time was over? Çakal oğlu çakal. Daha time yeni başlıyor.
three, two, one.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Dance.
Lan oğlum buna da ölme lan. Kaldırın lan şu salağı.
Three, two, one.
Lag dedi adam. Root gelir.
Root.
La kaldırın adamı lan. La oğlum combat resetçi yok mu?
Dance.
Beyler vallahi artı iki gelirmiş.
Three, two, one.
Tamam, bu adama kim dispel atıyor lan? O dispeli ben atmıyorum ha, onu söyleyeyim.
Dance. Three, two, one.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Dance.
Bu adam aşağıda C C basamaz.
Three, two, one.
Tamam.
Root.
Çık. Çık kafanı sikeyim, çık.
Dance.
Hadi abi, hadi abi, artı iki olur bu.
Three, two, one.
Şu eşek gene aşağıda ölecek.
Dance.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. Three, two, one.
Abi düşündüğümden uzun sürdü bu boss ya.
Dance.
Bu boss bu kadar sürmemesi gerekir abi.
Three, two, one. Root.
Cız deligin yansın. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim, YouTube bak bu root'u çözerken root alanının içerisinde herhangi bir birisi olursa root o adama seker.
Dance.
Bunun olmaması için root alanının içerisinde hiç kimsenin olmadığından emin olup öyle dispel atmanız gerekiyor.
Three, two, one.
Bunu da buradan söyleyelim bu önemli bilgiyi.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Kardeş bu boss bu kadar süren bir boss değil ya.
Dance.
Allah Allah, Allah Allah. Oğlum dakikalardır biz bu boss'la uğraşıyoruz.
Three, two, one.
Şaka mısınız lan siz?
Root.
Abi buraya gelene kadar adamlar iyiydi. Çık abi. Buraya gelene kadar elemanlar son derece iyiydi. Burada bol, boku çıktı abi. Boku çıktı. Aha. Ver lan. Evet. Kritik Mastery aynı veriyor özelliği de. Bu ne? Oo, Cloud zırh almış. Bu ne? Kafa bu ne? Ring ihtiyacım yok. Ha, bu arada oğlum benim izleyici çıktı lan bu eleman. Suratına fıs yazıyor. Ha, <laughs> senin amına koyayım. Bu arada D P S'te birinci lan eleman. Feral Druid. En kolay karakteri oynuyor. Oğlum ben bu oyunda ne kadar popülerim ya. Bizi tanımayan Türk oyuncu yok. Fena değil, karakteri de iş yapar bu arada arkadaşın. Ben de çok şahane oynadım ha. La oğlum Feral Druid şu adam dedi işte Rogio. Lan her neyse lan işte. Dur. Lan oğlum ben niye yazı yazıyorum ya? Siktir git. Close. Benim keyneyi ara kara. Başkasının keyine gireriz ya. Bunu satarız. YouTube çok güzel videoydu. O wipe olmasa artı iki gelirmiş bu arada. Onu söyleyeyim. Nekrotik artı on bir oldu. Stonewood'la S Y G kaldı. iki yedi yüzü gördük. Artı on ikilere gidiyoruz artık YouTube. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.